Hadi gel. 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 Günaydın. Pazar çantası sordu kaça? Kardeşim pazar çantası sordu. yedi yüz elli. Tamam, söyleyeceğim. Şimdi gideceğim oraya. Günaydın. Good morning, good night. Welcome BulMy Story's YouTube. How are you? Follow me, no money. Follow me. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda yayınımızda kimse yok ama daha sonra izlerler. Biz herkese günaydın diyerek günümüze başlayalım. Biraz geciktik. Yani gel bakalım. Gel. Gel anneciğim, buralara da daracık yerleri burada da koymuşlar etmişler. Arabalar. Hayvanlara geçecek yer yok. Hayvanları da bırak, insanlara da yok. Şuraya bak. Çöp şeyleri orada. Oraya da çekmiş şeyi, arabayı. Çöple arabanın arasına girecek yer yok. Kaldırımdan geçmek için. Gel. Gel şimdi buraya geçelim. Hadi gel, gel. Gel. Gel oğlum, gel, gel. Gel oğlum, gel, gel, gel. Araçlar geliyor, gel. Günaydın, günaydın. Hoş geldiniz. Kemal Bey nasılsın? Gıdıntak. Gerçi öğlen oldu ama <laughs> ancak çıkabildik biz. Bazı şeylerle uğraştık. Hayvan da ne kadar sıkışmış. Teşekkür ediyorum. Selamlar, aleyküm selam. Aleyküm selam. Ay kusura bakmayın. Bir yandan öteberilerini toplamaya çalışıyorum. Dur bekle, bekle, suya girme, gel. Ama Blami dur. Dur orada. Hadi gel, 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 gel. Hava çok soğuk bugün. Hava güzel ama vallahi buz gibi. Öyle bir ısırıyor ki saramam. Merhabalar. Merhabalar. Guten Tag. <laughs> Ich liebe dich. <laughs> Vallahi dolanıp duruyoruz işte. Bugün tatil günü. Kız kardeşim demiş, geleyim de demiş. O biraz uzakta oturuyor, bir iki saat bize bir balık yedirmeye sizi götürelim demiş. Diğer kardeşim de bana. Vallahi hiç halim yok aslında, biliyor musunuz? Hiç dışarı çıkacak halim de yok. O da biraz böyle otoriterdir. Kızar, söylenir. Ondan sonra ay Allah'ım yarabbim. Mecburen gitmek zorunda kalacağız. Hoş geldiniz. Guli Tehmez. Merhabalar. Haticeciğim merhabalar. Memo'cum merhabalar. Hoş geldiniz. Dikkat edin dışarı çıkarken, nerede yaşıyorsunuz bilemiyorum ama ilk defa daha çok bugün böyle kar soğuğu gibi bir hava var. Kar çabuk geliyor galiba diyeceğim. Yeni yılda herhalde yağacak gibi gözüküyor. Bakalım. Vallahi çok da susuz kaldık. Barajlar fazla dolu değil arkadaşlar. E, koskoca İstanbul nereye yetecek yani? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aleyküm selam. Blami'nin kanalındasınız. Azerbaycan'a selam olsun zaten. Şöyle birinci sırada Türkiye, ikinci sırada bazen Almanya, bazen e, Azerbaycan. Yüzde üç civarında, bazen yüzde dört civarında izlenme oluyor. Çok çok teşekkür ediyorum. Bir sürü ülkelerden de izleniyoruz arkadaşlar. Onlar da az değil yani. Öyle bir kişi iki kişilik bir olay değil, yüzdelerle. Ee, memnunuz. Teşekkür ediyoruz. Gel anneciğim. Ya yavrum benim. Gel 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 gel. Gel böyle gidelim. Oh ne güzel güneş. Geçen gün de yürüyoruz. Sen gel ayağımın altına gir, fark etmedim. Ayağını hafifçe bastım ama tabii bastım. İlk gün bir şey olmadı. Baktım iki gündür sekiyor. Ne kadar üzüldüm biliyor musunuz? Akşam tedavi etmeye çalıştım falan. Kompres yaptım. İlacı var, onu sürdüm. Ondan sonra insan üzülüyor yani, can. Köpeğin adı BulMy canım. Kırmızı erik demek. Biraz bahsedeyim sana köpüşümden. Polonya'da okurken aldık. Polonya'da dünyaya geldi. iki bin on beş Ekim ayı doğumlu, bir aylıkken aldık. on senedir bizimle birlikte. Çifte pasaportlu, dünyanın her yerine gidebilecek durumda, çipli. Hem Türk vatandaşı hem Polonya vatandaşı. Böyle çok seviyoruz onu, canımız bizim. Onunla hayat çok güzel. Allah'a hep dua ediyorum. Rabbim diyorum, ona da uzun ömür ver, bana da uzun ömür ver. Benim en iyi arkadaşım bu sene dile geldi. Bayağı böyle bir şeyler anlat. Gel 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 gel. Gel gel. Hayır. BulMy. Hadi. BulMy. Çık, burası inşaat sahası. Çık.
Ondan sonra bu sene dile geldi. Bayağı böyle bir, bir şeyler anlatmaya, konuşmaya çalışıyor falan. Hiç bağırıp da havlamayan köpek havlıyor arkadaşlar. Hay Allah, şimdi telefon geldi. Arkadaşlar biz geldik. Geldik, geldik. Hoş geldiniz. Vallahi billahi. Hoş geldiniz. Vallahi billahi. Yorulduk. Telefon geldi dışarıdan, mecburen açmak zorunda kaldım. Bir şey değil, tam ben yayın açıyorum. Ondan sonra telefon geliyor. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel anneciğim. Hoş geldiniz. Gel. İşte böyle arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bulami'nin kanalındasınız. Follow me, no money, BulMy Story's, YouTube. Welcome, welcome. Good morning, good night. Caner, merhaba Miray. Merhaba. Canım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? İyi misiniz? Ee, Caner'cim hayır, İstanbul'dayım. Dünyanın sekizinci metropolündeyim. <laughs> Yurt dışındaydık, oradan geldik anneciğim. Geldik. İyiyim yavrum benim. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Ee, gezdiriyoruz Bulami'yi. Biliyorsunuz Bulami'nin Türkçe manası kırmızı erik arkadaşlar. Gel bakalım. Ben de eriği çok severim. Özellikle Aydın eriğini. Reçelini falan çok güzel olur. Ben reçellerimi kendim yaparım. Asla dışarıdan almam. Miraycığım merhabalar, hoş geldin. Caner'cim Allah iyilik versin. Hepiniz iyi olun. Sizleri gördükçe daha çok mutlu oluyorum. Gel, gel, gel. Gel anneciğim. Gel. Gel. BulMy. BulMy. Haydi. Haydi gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Haydi. Vallahi kırmızı eriğim çok güzel. Çok çok güzel. Ah bir görsen abisi de öyle tatlı, öyle tatlı, öyle güzel. Çok iyi bir arkadaş o. Gel.
Bu sene de konuşuyoruz ondan. Derlerdi ki bizim büyüklerimiz dünyanın sonuna doğru hayvanlar dile gelecek. Vallahi dile geldi, ben size söyleyeyim. Hiç yapmadığı şeyleri yapıyor. Ben ki bilmem onun böyle bir hani ancak e, hırsız mırsız ondan şüphelenirse sesi çıkar. Hani bazı köpekler vardır. Buraya gel. Her şeyi şey yaparlar ya, bağırır çağırırlar. Hiç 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 sesi olmazdı. Bu sene böyle bir şeyler yapıyor, bana anlatmaya çalışıyor falan. Mesela bir şey oluyor, dışarı çıkalım diye ıslık çalar gibi sesler çıkartıyor. Artık böyle anlamaya başladım onu. Gel bak anneciğim, böyle atlıyorsun ya araba varsa ya altında kalırsak. Heh? Niye yapıyorsun böyle? Ben mi? Yalnız yaşamıyorum. Yok canım. Gel. Kalabalık bir aileyiz biz. Hoş geldiniz. Kanalımızda yirmi yedi kişisiniz. Lütfen kanalımıza abone olursanız, bizi takip ederseniz ücretli değil, mobil ödeme yok. Kanalımızda I B A N yok, teşekkür yok, katıl yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Tamamen sevgi kanalı. Sağ ol canım. Hepimize huzur ve sağlık çok çok önemli arkadaşlar. Gerçekten huzur ve sağlık. Ve bir de şöyle iyi niyet, insanların birbirine iyi davranması. Çünkü neden? Hayat şartları çok ağır. İnsanlar biliyorsunuz her an pimi çekilmiş bomba gibi. Böyle bir şey söylerken çok dikkat etmek lazım. Kalp kırmamak lazım. Yani selam Mustafa'cığım, hoş geldin. Böyle şey yapmamak lazım. Ne konuştuğumuzu bilmeliyiz. Temin e, motosiklet, onlarda da hata oluyor ama olsun. Şöyle düşüneceksin. Üstünde bir can var. O hatalı diye onu ezeyim dememek lazım. Bir arabayla kapıştılar burada. Çocuk dedi beni öldürecektin falan. Sonra çocuk yürüdü. Yürüyünce o da onun peşinden bir gaza basmaklar, bir şeyler bir şeyler. Mutlaka onun arabasının içinde bir tane sopa mopa vardır. Yani sen şimdi çıkarıp o sopayı o çocuğa sallasan veyahut o çocuğa yalandan korkutsan. Hani bu psikolojik şiddet demektir. Ne gerek var değil mi? Hatalısın işte, kabul et git yani. Yok, yok ana, insanlar bulaşmak için yer arıyor. Saldırı böyle bir acayip bir saldırı türü herkeste. Selam, hoşça kalın.
Hayat felsefem. İnsanlara yardım etmek, mutluluk, huzur, iyi niyet, herkesi hatasıyla, sevabıyla kabul edebilmek, yol göstermek. Tabii ki bildiğim doğrultuda, bilmediğim olayda karışmak istemem. Dert dinlemek, paylaşmak. Yani bu çok çok önemli. Hayat felsefem her zaman şöyle. Çok çalışmayı ilke edinen biriyim. Öğrenmenin hiçbir zaman yaşı yok. Gel, gel. Ya ben çok biliyorum, her şeyi biliyorum demek de iyi bir şey değil. Ee, çünkü neden? Her gün her şey değişiyor biliyorsunuz. Yani dediğim gibi iyi bir vatandaş olabilmek. Ya bu e, diyelim kötü şartlarda olan kişi, işte düşünce, fikir. Yani ona bir şeyi doğrusunu anlatabilmek. Bir şeyleri görmesini sağlayabilmek. Yani böyle işte. Mustafa'cığım aleyküm selam canım. Ah, yürü. Dediğim gibi pes etmek yok. Çalışmayı çok severim. Tabii şöyle, teknoloji devamlı ilerliyor. Genişliyor. Kendimizi eee, şey yapmamız lazım, geliştirmemiz lazım. Bırakmamak lazım. Bana ne dememek lazım hiçbir şeye. Gel, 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 gel. Dediğim gibi iyi niyet. Öncelikle iyi niyet arkadaşlar. Hiç kimse hakkında kötü düşünmemek. Kötü olduğunu, kimse kötü doğmuyor annesinin karnında. Hayat şartları insanları o şekilde getiriyor. Önemli olan itmek değil, kazanmak. Kaybetmek değil, kazanmak. İlkemiz bu arkadaşlar. Sabır. Sabır. Hani ne demiş şarkıda Şenay? Bütün insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, hayat bayram olsa. Değil mi? Yani ve sonu da şu. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Anlatabildim mi? Benim ilkem bu. Ben kendime istemediğim, yapılmasını istemediğim hiçbir şeyi kimseye yapmak istemem. Kendimin hak etmiş olduğum, yaşadığım hayat, herkes aynı şeyi yaşasın, herkes en iyisini yaşasın, en iyisini alsın, giysin. Herkesin her şeyi olsun. Ben böyle birisiyim arkadaş. Aleykümselam, merhabalar, Tekirdağ'a selamlar.
Ne o? İsrail bayrağı mı? Biraz merhamet versin İsrail'e de. Rabbim biraz merhamet versin, insanları üzmesin. Öldürmesin. Çocukları yok etmesinler. Öyle söyleyeyim. Yapılan şeyler iyi bir şey değil. Gel. Yani ben anlayamıyorum. İnsanlara toprakları yetmiyor mu da sağa sola saldırı halindeler? Pitbull mu? Korkarım senin pitbull yırtıcıdır. Bizimki pitbull değil, labrador. Bizimki öyle sevmez kavga gürültüyü. Seninki mutlaka bunu paralar. Welcome BulMy Story's YouTube. Good morning, good night. Follow me, no money, follow me. How are you? Where are you from? BulMy from Polonski and Turkey, Istanbul. Yok ya, nereden uyuz olmuş? Neresinden uyuzu çıkarttın? Uyuz olduğu zaman hiç gördün mü uyuz köpek nasıl olur? Uyuz köpeğin derileri simsiyah olur. Kıllar dökülür. Devamlı kaşınır. Ama öyle böyle değil yani. Ben gördüm, rastladım. Karadeniz seyahatimde. Benim köpeğim. Sen o şurasını söylüyorsan o kısım şey, yağlı kuyruk diyorlar bazı köpeklerde. Veterinere gidersen sorarsın. Orası böyle kabarıktır. Öyle doğuştan olur. Ama orada tüy vardı. Tüy değişim zamanı yeni yeni çıkıyor. O kadarla kaldı yani. İlk defa zaten o da gördüm. Daha önce hiç dökülmemişti. Veterinere götürdüğümüzde yağlı kuyruk dedi. O zaman biz de onu anladık. O ne demekse onu da bilmiyorum. Vallahi veterinere de sormadım. Adamın çünkü işi başından açmıştı. Ey arkadaş, onu koyma. Keşke şuradan yazabilsem de Türk bayrağını ben de. Bütün sayfayı kaplasam ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın. Şeytanın askeri. O bayrağı kaldır orada. Görmek istemiyorum. O bayrağı görmek istemiyorum. Türk bayrağını görmek istiyorum arkadaşlar. Paylaşın. Paylaşın Türk bayrağını. Keşke ses atabilseniz de dinlesek.
Aynen. Aynen. Yaşasın Filistin. Yaşasın Türk bayrağı. Paylaşın Türk bayraklarını da. Keşke buradan atabilsem. Hah, helal olsun. Helal olsun. E, helal olsun. Hepimiz elhamdülillah. Ona gerek yok, onu deme. Öncelikle ne de biliyor musun? Öncelikle de ki bak, öncelik insan de insan. Tamam mı? Deme. Her çocuk dünyaya gelirken Rabbim Müslüman olarak bebeği dünyaya getirir. Daha sonra yetiştiği aileler doğrultusunda o çocuk dünyadaki görevini getir, yerine getirmek üzere gelir ve gel oğlum, gel, gel. Ailelerin yüzünden din değişir. Ama şöyle bir olay var, bizler çok şanslıyız. Gerçekten elhamdülillah Müslümanız ama hiçbir zaman dini alet etmeyin. Öncelikle insan arkadaşlar. Sen ne buldun da yiyorsun öyle kıtır kıtır? Oo, çok sağ ol. Ne mutlu Türk'üm diyene. Gerçekten ne mutlu Türk'üm diyene. Ben size bir şey söyleyeyim mi? İnsanları evlerinden mahvettiler. Ondan sonra biz sessiz kaldığımız sürece bugün oraya yapan yarın başka tarafa, işte görüyorsunuz, e, izliyorsunuz. Gel, gel anneciğim. Bir saldırı hali, önce Irak'tı, arkasından Suriye, arkasından Filistin. Ama bir şey var ortada. Gerçekten Filistinlileri kutluyorum. Bu kadar yokluk, bu kadar e, fakirlik, bu kadar ölüm, bu kadar saldırı, dirençle hiçbir şekilde kendilerini şey yapmıyorlar. Ne derler ona? Asla bırakmadılar. Kimse, hiçbir ülke, ülke kimsenin ülkesine, topraklarına göz dikmesin. Bu kadar. Son söyleyeceğim laf budur. İzlenme süresi işte idare ediyor. Bilmiyorum bugün nedir. İdare ediyor arkadaşlar. Yavaş yavaş hırsımız yani. Okuyorum, gördüm. İzlenme süremi sanıyorum. Saat daha dolmadı. O yüzden canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Gel. Gel. İzlenme süremiz daha tabii ki dolmadı.
Dün mesela yedi saat izlenme olmuş. Teşekkür ediyoruz herkese. Büyük ihtimalle yedi saatse bin beş yüz otuz yedi saat falan olmuş. Yani aslında sabah akşam şey yapmak lazım da açmak lazım. Ee, açıyoruz ama hava şartlarından işte ben rahatsızlandım falan, işlerimden dolayı fazla açamıyorduk. Bir de okullar var, ters zamana denk düşüyorduk. Ee, izleyicilerimizin olmadığı zamanda yayın açmışız. Yani öyle söyleyeyim. Evet, aslında çok daha fazla olması lazım. İşte fazla da uzun zamandır diye değil. Bakma sen, e, şey olarak, tarih olarak saat hani daha önceden açılmış bir mail ama YouTube'da bu kanal fazla uzun süreli bir kanal değil. Gel. Vallahi izliyor herkes. Teşekkür ediyoruz. Abone sayımızda sıkıntı yok. Bin aboneyi geçtik. Ee, sadece işte izleyiş dört bin saate çıkmamız lazım. Bayağıdır dediğin herhalde sürekli olarak düşünürsen, e, bir sene falan herhalde olmuştur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani ben de çalışıyorum. Her zaman olmuyor. Vaktimiz denk gelmiyor. Hani ben açıyorum, insanlar olmuyor falan. Ama shortilere falan bakıyorum. Mesela son kırk sekiz saat içinde, e, komple yayınım yirmi yedi bin kişi falan izlemişti. Baktım akşam. E, var yani, geliyorlar. Yurt dışından da izleniliyor. Ya herkes şöyle, e, kısmetini yermiş derler ya. Gel. Gel oğlum. Haydi BulMy. Üşüdüm ben ya. Gel. Yayını aslında evden açtığım zaman daha çok kişi izliyordu da evde açma fırsatım olmuyor. BulMy'yi işte yarım saat sabah, yarım saat akşam. E, günüm çok hareketli, işlerim ağır. Geliyorum, televizyon izlerken uyuyorum. Yok, işemedi. Gel. Şimdi çiş ediyor. Şimdi etti ama yok çişi. Boş. Çünkü bitti çişi. <laughs> Ede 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 bitti. Hadi gel bakalım. Gel.
otuz yedi kişisiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Kanalımız ücretsiz, sevgi kanalı. Like'larınız ve emojileriniz bizim için önemli. YouTube algoritması hareket varsa kanalda bizi, e, başka ülkelere de öneriyor. Mesela atıyorum iki saat işte yayını açık bıraktım ama kimse yok yayında. Veya bir iki kişi geldi. O zaman saat bize yazmıyor arkadaşlar. O yüzden like'larınız bizim için çok çok önemli. <laughs> Arabaların lastiklerini işesin. Yok, o seçiyor. Tuvaletini yaparken de genelde ağaçların... Gel buraya. Hayır, hayır, hayır. hayır. <laughs> Sağ olun. Ee, ağaçların e, toprak alanlarına, köklerine yapıyor. Gübre olsun diye. Pek nadir dışarıya yapar. O zaman ben zaten cebim torba dolu. Alırım, atarım. Çevre kirliliğine önem veren bir kişiyim. Asla dışarıda bırakmam istemem arkadaşlar. Aa, bitmiş vallahi torbam. Cepte kalmamış. Hepsi gitmiş. Bugün bayağı bir tuvaletini etmiş. Yani gel. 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 Gel benim canım, gel. Gel. Vallahi çok yoruldum. Kendim de Covid olmuşum arkadaşlar. Malezya mı? <laughs> O nereden çıktı? İstanbul burası, İstanbul. Canım Türkiye'm. <laughs> İstanbul burası. Malezya'yı gördün mü ki? Gel, o karara vardın. Gel oğlum. Malezya'yı gördün mü ki o karara vardın ha? Adı BulMy. Kırmızı erik. Aslen Kanada Labrador'u. Cinsi Polonya'da dünyaya geldi. Polonyalıyız yani. <coughs> Gel. Zeytin de çıkmış piyasaya. Gidiyor orada. O da çok tatlı bir köpüş. O da çok güzel. Ben de siyah köpeklere karşı ilgim var. Çok severim. Gel. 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 Zeytin de gitmiş orada. Zeytin de neler geçirdi. Sokağa atmışlar. Boynunda yarası varmış. Ondan sonra tedavi ettiler, aldılar. Hayvancağız iyileşti. Enfeksiyon kapmıştı. kırk beş kişisiniz arkadaşlar.
Aynen tabii ki. <laughs> Aynen. Gel bakalım. BulMy çifte pasaportlu arkadaşlar. Ee, hem Polonya hem Türk vatandaşı çipi var. Dünyanın her yerine götürebiliriz. Her seyahatimizde yanımızdadır. Arabaya almasak bir oradan arabaya girmeye çalışır, bir buradan girmeye çalışır. Hani şakadan kapıyoruz ya. Ondan sonra, sonra açarız, hop dalıverir arabanın içerisine. Ya çok güzel günlerimiz oldu. Onları e, video yaptık. Geriye dönük izlerseniz e, Karadeniz sahilinde yüzüşünü görürsünüz. Havuzumuzda yüzüşünü görürsünüz. E, çok güzel koşar. İngiliz kraliyet atları gibidir böyle. Engellisi koşusu vardır. E, bakın görürsünüz bu şeylerde, shortilerde mutlaka var. Çok güzel shortilerimiz var. İzlemenizi tavsiye